Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte bir gizeme bakacağız. Ve arkadaşlar kanalımıza abone ve like atmayı unutmayın. Arkadaşlar yanımda kardeşim var.
A.
Hemen gizeme geçelim.
A.
Arkadaşlar
A.
Emz'in telefonunda
Benim ağzımda ne var?
arkadaşlar kardeşim yemek yiyor. Arkadaşlar Emz'in telefonunda Poco'nun resmi var. Hatta şurada göstereyim. Bekleyin arkadaşlar. Babamlar geldi. Allah Allah. Bu ne ya? Ne oldu? Tamam. Bakın arkadaşlar şuradan. Görüyor musunuz arkadaşlar?
Nereye?
Arkadaşlar şurada. Telefonuna bakın arkadaşlar. Telefonuna. Tamam mı arkadaşlar? Telefonuna bakın. Göstereyim şöyle.
Bye.
Ay.
Annene çabuk getir.
Şöyle. Bakın arkadaşlar. Görüyorsunuz mu? İşte tam orada. Görüyorsunuz mu arkadaşlar? Görüyorsunuz değil mi? Oy. Pardon arkadaşlar, yanlışa bastım. Arkadaşlar görüyorsunuz değil mi? Herhalde. Hayır. Vazgeç. Hatta arkadaşlar şöyle bakın. Herhalde arkadaşlar gözüküyor. Görüyor musunuz arkadaşlar? Basbayağı orada Poco'nun resmi var yani. Hatta çizeyim. Yok, çizemiyorum. İşte arkadaşlar Poco'nun resmi yani. Arkadaşlar burada da çekmeye çalıştım, olmadı. Burada da yani Poco'nun resmi var yani açıkçası. Şöyle.
Baba.
Hatta göstereyim arkadaşlar.
Baba burada mısın?
Arkadaşlar bunu yakınlaştıramıyorum ya. Niye?
Baba. Baba.
Bekle, böyle şeyler de var.
Baba.
Neyse. Arkadaşlar görüyorsunuz herhalde değil mi?
Babam nerede?
Arkadaşlar Poco'nun resmi var işte. Anladınız arkadaşlar. Neyse.
Ben bir daha yemek yiyorum.
Oh yeah.
Burada mı?
Ne yaptım oğlum ben?
Burada mı çıkıyorsun sen?
Sence?
Hayır.
Kız video çekiyorum. Neyse arkadaşlar. Böyle bir gizemdi.
Ben bir daha yemek yiyorum.
Böyle bir detaydı arkadaşlar işte. Neyse arkadaşlar, kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Küçük bir detay.